Osman'cığım buyur. Şimdi ne makinesi geldi sana Osman?
Spin.
Spin geldi.
Hı hı.
Hadi bakalım. Oo.
Katana 3000 HG'ymiş.
Evet. Ne kadar aldın bunu Osman?
400 liranın bir miktar üstünde.
Bir miktar üzerinde.
Niye böyle ucuz onu da bilmiyorum.
Ucuz mu?
Evet. Spotta 650 lira.
Şimdi ürünü bir açalım bir görelim.
Birisi çok küçük falan diyordu.
Ürünü bir açalım bir görelim bakalım.
Yok, ürünü açmadan önce şey özellikleri 260 gram 8,5 drak 89 santim sarıyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sıfır ürün yani.
Belli değil mi?
Evet.
Jelatini falan yok ama
Evet.
normalde şu kartonda şey oluyor, dışında jelatin oluyor ya.
Bu kadar bilmiyorum.
Bunda jelatin yoktu. Bir
Bu şey olduktan sonra şuradan o bak yağ mağı var ha. Direkt elime yağ geldi. Yani sıfır olduğu belli bence.
Tamam. Bir sar bakalım. Bir de sarılışını görelim. Güzel mi? Nasıl? Beğendin mi?
Ne bileyim. Önemli olan şeyi çekmesi. Balığı kandıracak kadar.
Şeyi mi kullanacaksın peki? Eski kamışı mı kullanacaksın? Diğer spin'de daha önceki aldın.
Evet, eski kamış kullanacağım.
Daha önce hangi makineyi almıştın? Dağılmıştı.
Dine Power.
Power. Tavsiye etmiyoruz onu. O Katana C3000 HG mi olur Shimano'nun?
Bunu yakından çek istersen şu şeyini.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun Osman'cığım.
Amin.